Evet, küçük bir kesintiden sonra tekrar beraberiz. Bu ikinci bölümü videonun, ancak ilerleyen zamanlarda birleştireceğim. En son iki nokta arasındaki mesafeden bahsediyorduk. B noktasının koordinatlarını ve kot gibi bilgilerin hesaplanabilmesi için önce A isimli noktanın koordinatlarını ve koordinat bilgilerini ve değişik diğer bilgilerini, mühendislik bilgilerinin elde edilmesi lazım. Yani bir noktanın koordinatları başka bir noktanın koordinatları ve bilgileri bilinmeden hesaplanamaz. Şimdi bu koordinatları hesaplamak için öncelikle daha önce de demiş olduğum gibi A noktasının koordinatlarını bilmemiz lazım ve aynı zamanda bu A ile B noktaları arasındaki, yine yazmıyor. Yeşil alacağım tekrar. Bu ne oğlum ya? Bu iki nokta arasındaki D mesafesini hesaplamamız gerekiyor. Aksi takdirde herhangi bir koordinat hesabı yapamayız. Ancak A noktasının koordinat ve pozisyon bilgilerini bilirsek yine belli başlı cebirsel formüllerden yola çıkarak koordinat ve pozisyonunu bilmek istediğimiz diğer noktanın bilgilerini hesaplayabiliriz. Yani bunu bilmeyene, yani A noktasının bilgilerini bilmeyene B noktasının bilgileri yok. İşte yer statik istasyonları dediğimiz olay da tam bu görev için var. Uydular sayesinde oluşturulan noktalar sadece burada görmüş olduğumuz statik istasyonlar üzerinde oluşturulmuyor. Yani şimdi burada demek istediğim bu statik istasyonların belli bir menzili var. Şimdi öncelikle onu bir çizelim. Statik istasyon mesela bir örnek olarak çizelim mesela. Buraya bir tane statik istasyon çizelim. Belki şurada bir statik istasyon vardır. Buraya da bir tane uydu çizelim. Şurada da bir tane uydumuz olsun. Görünüyor mu? Görünüyor şimdi. Tamam. Statik istasyonlar sadece bu noktada, yani bu konuşlanmış oldukları nokta için bilgi üretmezler. Buraya gelen bilgiler, yani uydudan gelen veri formatında gelen bilgiler statik istasyonların bir menzili dahilindeki, yani statik istasyonun kapsadığı alan içerisindeki noktaların koordinat ve pozisyon bilgilerini hesaplamaya da yarar. Bu uydulardan gelen bilgi doğrultusundaki o menzil içerisindeki noktaların da koordinat ve pozisyon bilgilerini hesaplamak mümkündür. Burayı arazi olarak belirleyelim. Arazi ismini verelim buraya. Yani statik istasyonun kapsam alanı. Şöyle de yazalım.
Yazım biraz Arapça gibidir. Arkadaşlar öyle söyler. Ama siz alışacaksınız gitti. Alanı. Devam ediyorum. Statik istasyonlarda tam bunun için var. Yani bu belirli menzildeki noktaların koordinat ve pozisyon bilgilerini hesaplamak için varlar. Bu statik istasyon kapsam alanındaki noktalarda waypoint şöyle yazalım. RNAV'de adı geçen tüm noktaların, tüm fixlerin ismi waypoint adını alır. Kısaltması Whiskey Papa şeklindedir. Bu statik istasyonların kapsam alanındaki noktalarda, yani mesela burada bir waypoint oluşturmak mümkün. Burada başka bir waypoint oluşturmak mümkün. Bunları tabi bunlar koordinat cinsinden hesaplanıyor bu noktalar. İlerleyen dönemlerde veri tabanlarını, uçuş veri tabanlarına başka isim olarak geçiyor. 5 harfli isim olarak geçiyor. Statik istasyon bu durumda koordinatları ve yani bu statik istasyonu A olarak adlandıracak olsak mesela burayı da B olarak adlandıralım önceki örneğimizdeki gibi. A noktasının koordinatlarını biliyoruz. Çünkü statik istasyonların koordinat ve kod bilgileri ve diğer pozisyon bilgileri bilinmektedir. Bizim bilmediğimiz ve öğrenmek istediğimiz pozisyon ve kod bilgilerini öğrenmek istediğimiz nokta B noktası. Dolayısıyla B noktasını hesaplayabilmemiz için A noktasından B noktasına olan mesafeyi mütakiben A noktasının bilgilerini hesaplamamız gerekiyor. A noktasının bilgileri de zaten bu uydudan gelen veriler sayesinde hesaplandığı için otomatik olarak B noktasını, yani bu kapsam alanındaki, bu statik istasyon kapsam alanındaki noktaların da koordinatlarını hesaplamamız mümkündür. Pozisyon bilgilerini hesaplamamız mümkündür. Neden? Çünkü statik istasyon bilgisini zaten biliyoruz. Bu başka noktada daha önce adını sıklıkla andığımız işte statik istasyon oluyor. Yani statik istasyon biz bilgilerini biliyoruz. RNAV metodunda daha önce belirtmiş olduğum gibi koordinat formatında belirlenen noktalar waypoint adını alıyorlar. Sadece RNAV donanımı olan trafikler, IFR trafikler daha doğrusu o ilgili noktalara ilgili sistemlerinde görebilirler. O noktalar üzerinden seyir seferde sürdürülebilir. Bu böylelikle daha önce de bahsetmiş olduğumuz gibi klasik, yani konvansiyonel seyir sefer şeyinden, konvansiyonel seyir sefer sisteminden fix to fix uçuşa geçiş yapabiliriz. Yani uydular vasıtasıyla veya bu daha önce belirtmiş olduğum seyir sefer yardımcıları vasıtasıyla kurulan uçuş ağlarında uçuş gerçekleştirebiliriz. RNAV operasyon gerçekleştirebilmemiz için uçağımızda en azından şu listeleyeceğim enstrümanlardan bir tanesi en azından bulundurulmak zorunda. Mesela DME ekipmanı, VOR DME ekipmanı, Lorentz, mütakiben Omega, IRS, INS. IRS günümüzde tüm uçaklarda mevcut artık. Mesela bir Boeing 737'de mevcuttur. Airbus'ta da mevcuttur. Airbus tüm uçaklarında da mevcuttur. Tabi her tipin kendi spesifik operasyonları var bu. Kendi spesifik konfigürasyonları var. Aynı zamanda yine GNSS destekli operasyon gerçekleştirilebilmesi için yine GNSS ekipmanlarından bir tanesi de kurulu olmalıdır. Tabi GNSS ekipmanları bir sürü. Onların da belli başlı kodlamaları var uçuş planlarında geçen. Bu sistemler, burada saymış olduğum sistemler uçağın pozisyonunun ve bulunduğu noktanın hesaplanması için gerekli olan ve olmazsa olmaz ekipmanlardır. Burada görmüş olduğumuz IRS, INS ekipmanı daha çok okyanus aşırı uçuşlarda statik istasyon ve radar menzili, yani hava trafik kontrol radar menzili veya yer seyir sefer istasyonlarının radar menzilinin kapsam dışı olduğu noktalarda koordinat hesabı için kullanılabilirler. Buraya kadar anlamadığımız herhangi bir yer yoksa biraz ülkemizdeki RNAV sistemine değineceğim. Şurayı ilk başta bir silelim. Ülkemize ilk RNAV sistemi 2010 yılında Atatürk Uluslararası Havalimanı'na kurulmuştur. Şöyle Türkiye'de yazamıyorum. Türkiye'de RNAV. Bunu da mürekkep bitiyor. Şimdi buraya ben Türkiye'de RNAV'in sırasıyla tarih sırasıyla değil, belki dağınık olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Sırasıyla hangi meydanlarda kurulu olduğunu göreceğiz şimdi. Öncelikle İstanbul Atatürk Havalimanı'na kurulmuştur. LT Lima Tango Bravo Alfa olarak belirtiyoruz ICAO kodunu İstanbul Atatürk Havalimanı'nın. Mütakiben Sabiha Gökçen'e geldi. Lima Tango Fox Juliet. Onu da öyle belirtiyoruz. Lima Tango Fox Juliet'i mütakiben yanlış hatırlamıyorsam Antalya'ya geldi. Antalya. Antalya'yı niye böyle yazmıyor? Lima Tango Alfa India. Mütakiben Muğla'ya geldi. Muğla'nın ICAO kodu Lima Tango Bravo Sierra. Muğla bildiğiniz üzere bayağı bir dağlık bir arazi. Bu dağlık arazilerde seyir seferi kolaylaştırmak amacıyla Van'da kurulduğu gibi oraya da kuruldu. Van'da kuruldu mütakiben. Van'da bildiğiniz gibi VOR DME yaklaşma var. RNAV'den önce Localizer yaklaşma geldi. Lakin Localizer ILS'in komponent olmasına rağmen hassas bir yaklaşma değildir. O yüzden karıştırmayalım. İleride daha detaylı olarak değineceğiz. Lima Tango Charlie India'dır Van'ın ICAO kodu bu arada. Mütakiben Kahramanmaraş'a geldi. Kahramanmaraş'ta yine bildiğiniz üzere çok dağlık bir meydandır. Ve seyir seferi biraz yani gece seyir seferi özellikle ve düşük görüş şartlarında seyir sefer mümkün değildir. Hoş RNAV gelmiş olmasına rağmen hala yine Bu meteorolojik şartlar, oraya operasyon gerçekleştirilecek meteorolojik operasyonel şartlar her ne kadar da biraz daha düşmüş olsa da operasyonel limitlerin altında uçuş gerçekleştirmek yasak. Takiben Trabzon'a geldi. Lima Tango Charlie Golf. Ünlü tanıdığımız Trabzon meydanı. Türkiye'deki aynı zamanda ilk denize dolum meydanı. Mütakiben Kayseri'ye geldi. Lima Tango Alpha Uniform. Yanlış hatırlamıyorsam Denizli'ye de gelmişti. Oranın ICAO kodu Lima Tango Bravo Yankee. Yok, Bravo Yankee değil. Neydi lan? Neyse, Denizli'ye geldi yani, onu bilin. Burayı da böyle noktalandırabiliriz. Türkiye'deki ilk RNAV rotaları bu meydanlara tahsis edildi. Mütakiben hala günümüzde de belli başlı noktalara yine RNAV sistemleri uygulanmakta. Uygulanabilen yerleri tabii. Şimdi RNAV'in kendi içerisinde dağılımlarına değineceğim son olarak. RNAV'in kendi içerisinde iki tane kategoriye bölünür. Bir tanesi B RNAV, bir tanesi de P RNAV. B RNAV dediğimiz olay Basic RNAV. Hemen onu da not alalım şuraya. B RNAV Basic, yani temel RNAV. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Basic RNAV dediğimiz olay 1998 senesinden bu yana Avrupa hava sahasında 9500 feet üzeri, yani bunu x büyük veya eşittir 9500 feet olacak şekilde ayarlanmıştır. Yani 9500 feet'in üzerindeki hava trafik rotalarında uçan uçaklara zorunlu kılınmıştır. Bir RNAV ile tasarlanan bir yolun %95'lik bir kısmında, bu bir 9. <laughs> %95'lik bir kısmında hata payı yaklaşık olarak 5 deniz milidir. Yani bu ne demek oluyor? Biz kat ettiğimiz rotanın, yani rotayı kat ederken bir rotanın ya 5 deniz mili, 5 deniz milinden daha az bir mesafede sağında veya solunda olabiliriz. Ancak bu önemli değildir. Önemli olan hata payının düşük olmasıdır. Hata payı her ne kadar düşük olursa bizim de rota üzerinde yani rotadan sapmamız o kadar düşük olacaktır. Rotadan sapma ihtimalimiz o kadar düşük olacaktır. Trafik manevra sahalarında TMA olarak adlandırdığımız sahalarda manevraları hızlandırır, akışı hızlandırır daha doğrusu. Böylece hava trafik kapasitesini artırır. Hava sahası böylelikle daha etkili bir şekilde değerlendirilir, daha etkili bir şekilde kullanılır ve böylelikle yakıt tasarrufunu artırır. Çünkü böylelikle daha yani sadece belli başlı rotalar tahsis edilir bir RNAV sayesinde. Bu da yine ara fixleri oluşturur, fixleri oluşturur. Bu fixler sayesinde de son yaklaşma noktasına kadar seyir seferimizi güvenli bir şekilde ve hassas bir şekilde gerçekleştirebiliriz.
Beraberinde de yine yer seyir sefer istasyonlarının sayısının azalmasına önemli bir rolü vardır. Özel pilot eğitimi gerektirmez. Zaten pilotlar eğitim alırlarken bu bir RNAV eğitimde beraber alırlar. Şimdi bir de P-RNAV'a değineceğim. P-RNAV, B-RNAV'ın tam tersine daha hassastır B-RNAV'dan. Precision RNAV olarak geçer zaten. Hassas RNAV. Onu da hemen şöyle not alalım. Evet. P-RNAV. Precision hassas RNAV olarak adlandırabiliriz bunu. Precision RNAV, B-RNAV'ın tam tersine uçulan hava trafik kontrol rotasının %95'lik bir kısmında 5 deniz millik değil, tamı tamına 1 deniz millik hassasiyet sağlar. Yani buna göre x küçüktür veya eşittir 1 deniz mili hassasiyet. Şöyle not alayım hatta. Hassasiyeti bu şekildedir. Yani biz buna göre rotamızın, yani kat ettiğimiz yolun yaklaşık olarak bir deniz milinden daha az bir mesafede sağında, solunda, ilerisinde veya gerisinde olacağız. Yani bu gayet de yani santimetrelik, yani milimetrelik, desimetrelik değerlere indirgenmiş bir haldir bunun. MSA dediğimiz sahalarda MSA'nin açılımını yapıyorum hemen. Minimum Sector Altitude. Hemen onu da açıklayayım. Minimum Sector Altitude dediğimiz olay bir seyrüsefer yardımcısını baz alacak olursak, yani merkez olarak varsayacak olursak, şöyle bir yere çizeyim. Burası bizim VOR istasyonumuz olsun. Burası da bizim bir dairemiz olsun. Bu daire daha kötü oldu yalnız. Biraz güzel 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 bir hale getirelim değil mi? Öncekinden daha kötü oldu. Heh, şimdi oldu. Olmadı ama oldu işte. Bu seyrüsefer istasyonundan yaklaşık olarak 46 kilometrelik bir mesafesinden geri intikal ettiğimizde VOR istasyonu. Şöyle de hatta radyalleri de belirleyelim. Burası 360, burası 90, burası 180, burayı da 270 olarak belirleyecek olursak, daha önce belirtmiş olduğum gibi bir VOR'ı baz alacak olursak mesela burada 360 derece radyal yayın yaptığı için mesela buraya da bir tane irtifa şey verelim. Mesela 1500 verelim. Ulan yazmıyor. Aha, yazmıyor. 1500 verelim. Buraya mesela 10.000 fit verelim. Mesela buraya 4000 fit verelim. Hepsinin örneğini teker teker açıklayayım. Buraya da 6000 fit verelim.
Merkezi bir seyrüsefer yardımcısı olan ve 45 pardon 46 kilometrelik bir alanı kapsayan alanda belli radyaller arasında güvenli irtifayı muhafaza ederek meydana intikal etmemizi sağlar. Bizim yani bunda kastım mesela örnekle açıklayacak olursam 360 ile 90 dereceleri radyalleri arasında gelecek olursam muhafaza edebileceğim minimum irtifa 1500 fittir. 90 ile 180 arasında 10.000 fittir minimum. Bu irtifalar tabi burada belirlenmiş olan irtifalara şeyde eklenmiştir. Yani ilgili klerans yani menyalarda, menya dediğimiz engebelerden, beşeri engebelerden olan ayrımlar, 2000'er fitlik ayrımlar da eklenmiştir. Yani biz 10.000 fite 90 ile 180 radyalleri arasında yaklaştığımızda 10.000 fiti muhafaza ediyor olursak en yüksek engebelerden yaklaşık olarak bir 1000 veya bir 2000 fitlik ayrımlarla üzerlerine uçacağız. Bu irtifaların veya seviyelerin altına inmek son derece tehlikeli ve zaten yasaktır. Hava trafik kontrolüne yani özel bir durum olmadığı sürece zaten alçalınmaz bu seviyelerin altına. Chartlarda bu MSA'leri görmek mümkün. Özellikle yaklaşma chartlarında daha çok karşımıza çıkar. Bu 46 kilometrelik alanı deniz miline çevirecek olursak yaklaşık olarak 25 deniz millik bir alanı kapsar. 25 deniz millik bir alanın içerisinde yani bu size belirtmiş olduğum örnekteki sektörler, bu alanların hepsini sektör olarak adlandırabiliriz. Mesela burası bir sektördür, burası ayrı bir sektör, burası ayrı bir sektör, burası ayrı bir sektör. Her sektörde, her VOR'ın kapsadığı her 25 alan, 25 deniz millik alandaki tüm sektörlerde bize uygun irtifa ayrımını yapmamızı sağlar en yüksek engebelerden. Peki bunu nasıl bağlayacağım PRNAV'la? PRNAV minimum sector altitude altında, yani bu irtifalar muhafaza edilerek sürdürülen RNAV operasyonlarının artırılması, ayrılış, varış, son yaklaşma ve pas geçme safhaları hariç ayrılış ve varış rotalarının kısaltılması için tasarlanmışlardır. Uçakların her uçak bir RNAV ekipmanına haiz olabilir, lakin PRNAV ek bir ekipmandır. Ve PRNAV aynı zamanda hava trafik kontrolünün ve pilotun yükünü azaltabilir. Ancak burada tek yani bir RNAV'da daha önce demiştik pilot eğitimi gerekiyor. Lakin PRNAV, pardon, pilot eğitimi gerekmiyor. Düzeltiyorum. PRNAV'da bir RNAV'ın tam tersine pilot eğitimi gerekiyor. Yani bir pilot PRNAV ekipmanına haiz olan bir uçağı uçurabilmek için öncelikle özel bir eğitimden geçmiş olması gerekiyor. Özel bir eğitimden, mütakiben de sınavlarından geçmiş olması gerekiyor. RNAV eğitimi bu kadardı. Bir sonraki eğitimi hava sahası sınıflandırmaları olarak planlıyorum veya başka hava sahası isimlendirmeleri olarak planlıyorum. İlerleyen günlerde yeni eğitimler video formatında yayınlanacak. Hepinizin görüşünü bekliyorum. Soru veya sıkıntınız olursa lütfen yani sormaktan çekinmeyin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.